Arkadaşlar, bitkilerde eşeyli üreme konusunu bitiriyoruz. Bu ikinci bölümde döllenmeden sonra, yani tozlaşma ve döllenme olaylarından sonra meyve ve tohum yapısından bahsedeceğiz. Çimlenme olayından bahsedeceğiz. Hatırlarsanız taç yapraklar, çanak yapraklar, dişi organ, erkek organlar, başçık, sapçık, dişicik tepesi, dişicik borusu, ovaryum, şunlar tohum taslakları. Bunlardan bahsetmiştik. Şimdi polen çeşitli yollarla dişicik tepesine yapıştıktan sonra vejetatif çekirdek polen tüpünü oluşturuyordu ve generatif çekirdek ilerlerken polen tüpünde bir mitoz daha geçiriyordu ve iki tane sperm çekirdeği oluşuyordu. Sperm çekirdekleri tohum taslağına gelerek mikropil açıklığından giriyor. Bir tane sperm çekirdeği yumurtayı döllüyor, zigot oluşuyor. Diğer sperm çekirdeği polar çekirdekleri döllüyor, endosperm oluşuyor. Yani şu tohum taslağı arkadaşlar, dikkat edin. Tohum taslağı tohumlara dönüşüyor. Ovaryum yani yumurtalıkta meyveye dönüşüyor. Yani bir meyvenin oluşumunu gözlemlediyseniz çiçeğin döllenmesi sonucu mesela taç yapraklar kurur, dökülür, erkek organlar gider. Yani biz meyve diye yediğimiz şey aslında şu dişi organın büyüyerek geliştiği yapıdır. Yani düşünün, koca bir ayva aslında bir ayva çiçeğinden oluyor. Bir kiraz, bir kayısı, bir elma, bir karpuz ve hatta ilginç gelecek ama biber, kabak, patlıcan, domates, bunlar da hep bir çiçeğin döllenmesiyle oluşuyor. Yani meyve ovaryumdan, içindeki tohumlar da tohum taslaklarından oluşuyor. Buna dikkat edelim. Şuradaki resimden daha iyi anlayacaksınız. Tohum taslağı, hani antipodlar vardı 3 tane. Şurada polar çekirdekler vardı 2 tane. Şurada sinerjitler vardı ve yumurta vardı. Embriyo kesesinde hatırlayın bir önceki videoda. Şu mikropil açıklığından sperm çekirdekleri giriyor, yumurtayı döllüyor. Zigot oluşuyor. Embriyo bölünerek embriyoya dönüşüyor. İşte bu tohumun içerisindeki şuradaki embriyoyu veriyor arkadaşlar. Polar çekirdekler döllendikten sonra da triploid bir çekirdek, 3N kromozomlu bir hücre. Bu da bölünerek embriyoyu, bitkiyi çimlenirken embriyoyu bölünmeler için besleyecek besi dokusunu yani endospermi veriyordu. Yani tohumun içindeki endosperm 3N kromozomlu, tohumun içindeki şu embriyo 2N kromozomlu zigottan oluşuyor.
Tohum kabuğu, bu da tohum taslağının çeperi etrafının kalınlaşmasıyla. Ovaryumun gelişmesiyle de meyve oluşuyor. Şimdi demek ki meyve ovaryumun gelişmesiyle, tohum, tohum taslağının gelişmesiyle oluşuyor. Tohumun yapısını bilmeniz lazım. Üç temel kısım var. Tohumun kabuğu, endosperm ve embriyo. Bu embriyodan gelişen besi dokusuyla, yani endospermle embriyo arasında madde alışverişini, besin alışverişini sağlayan özel bir yapı var. Çenek. Çenek. Bu eğer bir tane ise tek çenekli, iki tane ise çift çenekli diyoruz. Mesela fasulye çift çenekli bir bitki. Mısır tek çenekli bir bitki. Bakın yine endospermi var. Şimdi arkadaşlar bu endosperm, yani 3N kromozomlu hücreden gelişen endosperm neden bu kadar önemli? Arkadaşlar tohum çimlenirken ilk başta hazır besinden yiyecek. Yani enerjisini hazır besinden karşılayacak. Çünkü daha fotosentez ortada yok. Henüz daha organik besin sentezi yok. Ne zamana kadar? İlk klorofili sentezleyene kadar, ilk yaprağımızı oluşturana kadar. Tohumun endospermi mitoz bölünmeler için o embriyonun bir bitkiye dönüşmesi sırasında hazır besini sağlıyor, enerjiyi sağlıyor. Yani enerji, solunum için gerekli besini sağlıyor. Arkadaşlar şimdi tohumun içindeki yapıları konuştuk. Meyve neyden oluyormuş? Ovaryumun gelişmesiyle, döllenmeye mütakip. Tohumlar da neyden oluyormuş? Tohum taslaklarından. Tohumun kabuğu, tohum taslağının etrafındaki çeperinin kalınlaşmasıyla. 2N kromozomlu zigottan tohumun içindeki embriyo oluyor. 3N kromozomlu hücreden, triploid hücreden de endosperm, tohumun içindeki endosperm besi dokusu oluyor. Bu çimlenme sırasında bize besin sağlayacak. Demek ki o erkek organlar, taç yapraklar falan bunlar doğrudan katılmıyor meyve oluşumuna. Demek ki bizim meyve diye yediğimiz şey aslında dişi organın farklılaşmasıyla ve gelişmesiyle ortaya çıkan bir yapıymış. Burası tamam değil mi? Şimdi buraya dikkat edelim. Şimdi biraz meyveyi konuşacağız. 3 tane meyvemiz var bizim. Basit meyve, bileşik meyve, küme meyve. Şimdi Eğer bakın bu mesela kiraz çiçeği. Bakın kiraz basit bir meyvedir. Hocam neye göre söylüyoruz? Eğer bakın tek bir dişi organ var, görüyor musunuz? Bir çiçek ve bir dişi organ. Tek bir ovaryum. Eğer bir çiçek ve bir ovaryumun bir dişi organın gelişmesiyle ortaya çıkıyorsa bu basit meyvedir. Mesela kiraz, erik, kayısı. Mesela bakın arkadaşlar, kayısı çiçeği yine aynı şekilde. Bunlar bakın tek bir ovaryum, yani tek bir tohum, etrafında etli yediğimiz kısım. Bu basit meyve. Bu da bir böğürtlen çiçeği. Arkadaşlar bakın bir çiçek ama bir sürü dişi organ var. Yani kümelenmiş. Küme meyve diyoruz buna da. Bir çiçek ama birden fazla dişi organ, birden fazla yumurtalığın, ovaryumun gelişmesiyle ortaya çıkan meyvelere de küme meyve diyoruz. Agregat diğer ismi. İşte böğürtlen, çilek, dut, ahududu. Yani arkadaşlar burada gördüğünüz küçük küçük yapılar var ya, aslında bunlar her biri bir dişi organdan gelişti. Bir çiçek, birden fazla ovaryum. Şimdi bir ovaryum, bir çiçek, bu basit meyve. Tamam. Kiraz dedik, kayısı dedik. Bir çiçek, birden fazla yumurtalık, dişi organ, yani ovaryum varsa küme meyve. Bu şekilde bir sürü küçük küçük çiçeklerin birleşmiş bir halde, bakın birleşmiş diyorum, birleşmiş bir halde ortaya çıkan meyvelere de, yani burada birden fazla çiçek var. Ama bu birden fazla çiçek birleşerek tek bir meyveyi oluşturuyor. Bu da birleşik meyve. Buna da örnek ananas diyoruz. Yani ananas da aslında şurada gördüğünüz her bir yapı bir çiçekti. Bunlar birleşti, tek bir meyveyi ortaya çıkardı. Bu da basit, bileşik, küme meyve dedik. Arkadaşlar şimdi meyveyi konuştuk, tohumu konuştuk. Şimdi bitki neden meyve ortaya çıkarıyor? Bitki neden meyve oluşturuyor? Niye tohum oluşturuyor? Tabii ki neslini devam ettirebilmek için, değişik ortamlara, değişik yerlere yayılmak için. Dolaylı yoldan bize nimet oluyor, bize besin oluyor. Biz onları yiyoruz keyifle. Fakat aslında onun dışında o bir yan sebep, yani aslında bize besin olması. Aslında birincil sebebi bitki Tohumun etrafını güzelce sarıyor ki o tohumu korusun. O tohumu hayvanlar, işte insanlar afiyetle yesin ve onları değişik ortamlara bu sırada kullanırken o tohumları değişik yerlere yaysın ki ben yeryüzüne yayılayım. Yani bitki aslında çok zeki. Etrafa durdu, oturduğu yerden böyle toprağa bağlı kendini yayıyor. Mesela kuşlar meyveleri yiyor, gagalarına tohumlar yapışıyor ya da bazılarını yiyemiyor, düşürüyor falan. O etrafa tohumlar yayılıyor. Uygun ortamı bulursa çimleniyor. Veya sincaplar kışa hazırlık olsun diye işte çeşitli yerlere gömüyorlar, sonra da unutuyorlar. O tohum tekrar çimleniyor. İşte bazıları hayvanla, kuşla, insanla falan. Bazıları rüzgarla tohumlarını yayıyor. Mesela bir akçaağaç tohumu. Bazen sen de bir bitkinin değişik ortamlara yayılmasına istemeden, bilmeden yardımcı olabilirsin. Ya da bir suyla etrafa yayılabilir. Arkadaşlar ve bütün bu olaylar sonucunda, yani çiçeğin yapısını konuştuk, tozlaşma, döllenme olayı, meyve, tohumun yapısı, meyvenin çeşitleri falan derken tohum arkadaşlar müthiş bir yapı. Yani üzerine kitaplar yazılacak, yani saatlerce konferanslar düzenlenecek bir olay var. Dormansi olayı. Uyku hali. Yani bir tohum e, öyle bir kabuk yapısı var ki uzun süre canlılığını koruyabiliyor. Herhangi bir zarara uğramıyor. İçerideki embriyo, endosperm, çenek bunlar zarar görmüyor. Bazal metabolizmada hayatını sürdürebiliyor. Minimum metabolizma. Minimum solunum. Ozmotik basıncı çok yüksek. Biz buna dormansi, uyku hali diyoruz. Bitki eğer bu tohum uyku halini ne kaldırabilir? Mesela bazı tohumlar uzun süre uyku halinde kalır. Kışın soğuğunu yer, donunu yer. Daha sonra uyku hali dormansı kırılır. Dormansıyı ortadan kaldıran hangi hormondu? Bunu da hatırlayalım. Dormansıyı ortadan kaldıran ciberellin hormonuydu. Absisik asit uzatıyordu. Ciberellin ortadan kaldırıyordu. Başka dormansı için ne diyebiliriz? Mesela bazı bitkilerin tohumları hayvanlar tarafından meyveleri yenir ve bu tohumlar sindirim enzimleriyle, kuvvetli sindirim enzimleriyle muameleye tabi tutulur ve bunun sonucunda dormansi ortadan kalkar. Dışkılamayla tohum atılır, öyle anca çimlenebilir. Bazı tohumlar çok arsızdır. En ufacık bir nemde, bir yağmurda, bir sulu bir ortamda hemen çimlenir. Dormansi kalkar. Yani bu bitki türüne göre değişebilir.
Dormansi suyun ozmozla alınmasıyla, tohum gömleğinin, tohum kabuğunun çatlamasıyla hemen içeride bir dizi tepkimeler başlıyor arkadaşlar. Hemen hormonlar aktifleşiyor, enzimler aktifleşiyor. Mitoz bölünmeler başlıyor. İlk olarak embriyonik kök çıkıyor. Bunu unutmayın. İlk embriyonik kök çıkar. Daha sonra emici tüyler, işte farklılaşmalar, mitoz bölünme için endospermden besin sağlıyoruz bu arada. Çünkü daha fotosentez yapmadık. Daha kendi besinimizi üretmiyoruz. İşte sitokinin, oksin gibi hücre bölünmesini hızlandırıcı, teşvik edici hormonlar da devreye girerek tabii ki ciberellin uyku halini ortadan kaldırdı suyun girişiyle. Ve mitoz bölünmelerle daha sonra gövdemiz oluşuyor. Yaprağımız farklılaşıyor ve artık biz zaten endosperm de bitiyor. Hazıra daha dayanmaz. Bitti besin. Artık ilk klorofilimizi sentezledik. Işığın etkisiyle klorofil geni aktifleşti. Yaprağımızı ürettik ve artık kendi besinimizi kendimiz üretmeye başladık. Birkaç soru çözeceğim. Hemen bitiriyorum. Tohumun gelişimini tamamlamış yumurtalık dokusunun farklılaşmasıyla meyve. Bakın yumurtalık dokusu, ovaryumun farklılaşmasıyla meyve. Meyve ne için etkilidir? Meyve tohumların dağılmasında, tohumların korunmasında etkilidir. Bu gamet oluşumunu erkek organdaki başçıklar, dişi organdaki ovaryum ya da embriyo kesesi diyebiliriz. Bunu sağlar. Meyve gamet oluşumu yapmaz. Embriyonun beslenmesini sağlama, bu da neydi? Endosperm, tohumun içindeki endosperm dokusuydu. Meyve ne için demiştim? Tohumların dağılması, tohumların korunması için. Bir bitki birinci aralıkta ürettiği CO2 belli düzeyde. Yani bir tohum. Daha sonra bir an geliyor, ürettiği CO2 artıyor. Üçüncü zaman aralığında. Hangi zaman aralığında tohumun su alarak çatladığı söylenebilir? Tabii ki üçüncü zaman aralığında tohumun su alarak çatladığını ve artık o uyku halinin ortadan dormansi, yani uyku halinin kırılarak ortadan kalktığı ve çimlenmeye başladığını söyleyebiliriz. Ne alaka hocam? Ne kadar çok karbondioksit üretiyor? Demek ki solunumu hızlanmış. Demek ki metabolizması hızlanmış. Demek ki hücre bölünmeleri hızlanmış. Demek ki çimlenmeye başlamış diyoruz. Bu tanımlar otursun diye koydum bunu. Bakın yumurtalığın gelişmesiyle, bak meyve, bak tohum taslağının çeperinin kalınlaşmasıyla kabuk ya da tohum, tohumun kabuğu ya da tohum. Bak polar çekirdekler ve spermin döllenmesiyle 3N kromozomlu. Ne oluşuyordu 3N kromozomdan? Endosperm. Yani meyve, tohumun kabuğu, triploid çekirdek. Ya o triploid çekirdekten de endosperm oluyor.
Çimlenme de sıraya koy diyor. Şimdi önce bir turgor böyle su alalım. O suyun basıncıyla tohum kabuğumuz çatlasın. Evet, önce bir suyu ozmozla alalım. Şurada ince bir şey var. Önce suyu alalım. O suyun etkisiyle turgor, yani su turgor hali nedir? Hücrelerde suyun yaptığı basınçla gergin durması hücrelerin. Daha sonra bu basınçla tohum kabuğu çatlıyor ve daha sonra embriyonik kök çıkıyor, embriyonik gövde çıkıyor. Mitoz bölünmeler, hormonların etkisiyle çimlenme başlıyor. Bu en son değil mi? Yani yaprak üretimi, klorofil üretimi. Artık kendi besinini kendin yapıyorsun. Endosperm de bitti zaten. Yani 2, 1, 3, 4 diyoruz. Çimlenen bir bitki tohumunda hangisi sadece klorofilden sonra gerçekleşir? Tabii ki klorofil varsa, diğer şıklara bakarsam bunlar çimlenme sırasında olabilir ama klorofil varsa demek artık fotosentez yapmayı öğrenmişsin. Artık gerçek bir bitkisin, ergin bir bitkiye dönüştün. Karbondioksit tüketimi ne demek? Karbondioksit tüketimi lafı dolandırmış. Yani fotosentez yapımı. Karbondioksidi niye tüketirsin? Demek ki fotosentez yapıyorsun. Fotosentez yapmak klorofili ürettikten sonra olur. 2013'te de arkadaşlar çok basit bir soru vardı. Dedi ki bir araştırmacı bu dişi organı çıkarıyor dedi. Çat, çanak yaprak, taç yaprak, erkek organlar bunlar duruyor. Bu bitki ne yapamaz? Tabii ki meyve ve tohum oluşturamaz. Çünkü meyve ve tohum dişi organdan oluşuyordu değil mi? Arkadaşlar, evet bu mevzu da bu şekildeydi. Bitki biyolojisini o yani biraz zor oldu ama kusura bakmayın, öyle ya da böyle bitirmeye çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.